E, maç seçiyorlar sanki yani e, komedi. Son haftalarda bakıyorum antipatik işler yapıyor. Fenerbahçeliler yanlış anlamasın ama bir soyunma odasına girip çıktıktan sonra bir bakıyorum ikinci yarıyı hep daha iyi başlıyor. Kararlı başlıyor. Demek ki içeride bir şeyler oluyor. Yani bu futbolda çok önemli, özellikle Türkiye'de. on metre offside'deki adam devam. Taraf seyrederken taraflı değil de tarafsız olmayı becerirseniz az sene <laughs> şey sinirlenirsiniz. <laughs> Hepsine tavsiye ediyorum.
Kulp ekranlarından herkese merhaba. Değerli teknik direktör Ziya Doğan'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler hocam. Futbol severler sizi çok özlemişler. Bir önceki yayınımıza ilgi çoktu, izlenme çok oldu. Spor severlere söylemek istediğiniz cümleleriniz var mı? Önce onunla başlayalım.
Yani ben futbol oynadığım ve antrenörlük döneminde taraftarlarla hiçbir sıkıntım olmadı. Onlar çalışanı ve düzgün insanı yakalıyorlar. Ama tabii bazı çevreler çok da memnun olmaz. Onlar çünkü başka şeylerin hesabını yapıyor. Ama genel olarak sağ olsunlar hem Beşiktaş takımında oynadığım süre içerisinde yardımcı hocalık zamanında Malatya'da ve Gençler Birliği'nde hiç, hiçbir seyirciyle hep ki ben öyle bir çabada sarf etmiyorum illa beni sevsinler diye ama o doğal yapıyı yakalıyorlar diye düşünüyorum.
Değerli hocam, Galatasaray Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışı artık iyice kızıştı. Puan farkı bir ara ona çıktı. Fenerbahçe'nin maç eksiğiyle beraber ama şu anda güncel olarak puan farkı üçe düştü. Galatasaray Samsun, Fenerbahçe Sivas maçları var. Şampiyonluk yarışında kimi avantajlı görüyorsunuz?
Bir ara Galatasaray çok favori gibi oldu ama Fenerbahçe'de de bir çıkış oldu. Büyük ihtimalle Galatasaray daha avantajlı, bunu da değerlendirecek diye düşünüyorum.
Galatasaray'ın bir Trabzonspor deplasmanı var.
Evet, zaman zaman Galatasaray çok yoruldu. Avrupa kupalarında oynadı, devamlı çift maç oynuyor haftada. Yani futbolcu şey değil, kadrosu çok da emin değilim ama yaşlı bir kadro var. O ara sendeledi ve bu altı puan e, fark üçe düştü değil mi? Tabii müsaade edersem ben bir şeyler söylemek istiyorum antrenörlerle ilgili.
Buyurun, buyurun hocam.
Üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Okan Buruk çok önemli bir hoca oldu ve tırnaklarıyla kazıya kazıya geldi. Hemen hemen her takımda başarılı oldu. Manisa'yı kupa şampiyonu yaptı. Geldi Galatasaray'ı iki sene üst üste şampiyon, Başakşehir'i şampiyon yaptı.
Başakşehir'le bir lig şampiyonluğu var.
Tabii orada Başakşehir'de de zaten bir önceki sene Abdullah Avcı kıl payı kaçırdı şampiyonluğu. Biraz hazıra kondu ama o kadroyu tekrardan şey yapıp o çıkışı yapmak. Bir teknik direktör düşünün, Bursaspor'da Ertuğrul Sağlam Anadolu takımda. Bir de büyükler dışında, Trabzon'un dışında şampiyon yoktu, artık Başakşehir'de oldu. Okan Hoca tabii ki çok zordu medyayla, işte ne bileyim her şeyi bir arada götürmek.
Gerçekten Türkiye'de zor. Son haftalarda bakıyorum antipatik işler yapıyor. Mesela son maçta Fenerbahçe teknik direktörü Mourinho'yla bir şey oldu. Yakışmadı. Aralarında ne geçti bilmiyorum. Mourinho hakemleri tebrik ederken oraya şey Okan geldi gayet doğal. O da hakemleri kutladı ama giderken bir hareketler yaptı. Ne dedi bilmiyoruz. Ne olursa olsun Mourinho'nun da bunu yapmaması lazım. Okan'ı çok takdir ediyorum. Şampiyon olmasını bir Türk antrenör olarak çok daha fazla istiyorum. Tabii Fenerbahçe büyük, büyük bir camia. Fenerbahçe'nin hocası dünya çapında bir hoca. Çok çocuksu şeyler e, yapmaya başladı. O da yani hiç umurunda değil ama yani tadı olmayan bir lig. Üstelik televizyonlar devamlı maçları veriyor. Artık herkes her hareketi görüyor. Çok daha dikkat etmeleri lazım. Ülkemize böyle şeyler yakışmıyor. Zor işler ama ben Okan Buruk tabii büyük bir camiayı genç yaşta aldı. Senelerdir taşıyor. Başakşehir'de şampiyon oldu. İşte şeyde kupayı aldı ve Galatasaray'da tesadüf değil. Bir kere hakkını verelim ve çok önemli bir hoca. Bir disiplin, oyun disiplini var. Yani bir teknik adamın bu kadar e, yıldız oyuncuyu oyun disiplinine yaklaştırması, onun başarısını takım oyununa kabul ettirmiş, kendini kabul ettirmese bu kadar olmaz. Mesela Beşiktaş takımı ben her zaman söylüyorum. Daha öncesinde yapmış olduğumuz şeyde de Beşiktaş takımı süper bir kadrosu var. Ya diyorum burada bir motivasyon eksikliği var. Büyük maçlara bir bakıyorsun. Ben iddiaya girdim. Yener Beşiktaş dedim. Hep yendi. E, maç seçiyorlar sanki yani e, komedi. Bir futbolcunun veya bir takımın iki tane üç tane süper maçı varsa teknik direktör elinde büyük bir koz var. Motivasyon anlamında.
Siz zaten bunları yapabiliyorsunuz diyor.
He. <laughs> Ya kardeşim, bunu uzaydan gelip birileri mi oynadı bu oyunu? O futbolu her zaman Beşiktaş oynay- oynayabilir ama ya rakip küçümsüyor ya futbolcunun karakter yapısında bazılarında bu çok olur. Bizim zamanımızda da bir, bir önceki maçın yıldızı üç hafta artık sürünür. <laughs> Hiçbir şey yapmazdı. Bu ama bu son dönemlerde bu kadar Avrupa görmüş oyuncuların E, bu şekilde sorumsuz davranması e, doğru değil. Mesela çok beyefendi bir adam Beşiktaş'ın teknik direktörü. Çok da e, iyi bir insan. Aynı zamanda iyi bir teknik adam. Fakat biraz ateşlemesi lazım. O da teknik direktörün şeyine. İşte nasıl Beşiktaş, Fener'i, Galatasaray'ı e, Trabzon'u veya büyük final maçların hepsini kazanıyorsa burada bir sıkıntı var. Futbolcu yeterli ama ekip motivasyon eksikliği, bir, bir, o gevşek, gevşeklikte ben bu biraz önce bazı arkadaşlarımız bana sorduğu zaman ben diyorum ki kardeşim şu maçı, şu maçı, şu maçı, Beşiktaş final, finalleri hep kazandı.
Motivasyon eksik.
Bunları uzaydan gelip birisi mi kadromuz yetersiz diyorlar. Değil. Yetersizse o büyükleri yenemez.
Yani genel olarak aslında Fenerbahçe ile Galatasaray'ın şampiyonluk yarışını konuşuyoruz hocam.
Evet.
Tahmininize göre Galatasaray ligi önde tamamlar dediniz.
Yani Galatasaray hata yapacağını sanmıyorum ama Fenerbahçe'de bir rüzgar aldı arkasına, bir şey anlamında, moral anlamında olacak gibi bir inanç var. Ama Fenerbahçe'de mesela son seyrettiğim maçta ilk yarı yok, ikinci yarı yok. Çünkü tak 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 işi bitiriyor. O da vites şey yapıyor. Ama ben orada işte biraz önce Okan'ın dediğini hep bakın, Fenerbahçe ilk yarılarda çok başarılı olmuyor. İkinci yarıya soyunma odasında bir şeyler olduğunu hissettiriyorlar. Çıkıp hemen takır takır oynuyorlar. Böyle çok maç Fenerbahçe o anlamda Türkiye'nin yapısı Avrupalı, ben dünya çapında hocalarla çalıştım. Hiç kımıldatmıyorlar bile kendi. Söylüyorlar, gidiyor. İnanın koskoca Fenerbahçe Bahçe zaman zaman kademe yapıyor, zaman zaman yanlış tercihleri yapılıyor futbol takımı, ama bir soyunma odasına girip çıktıktan sonra bir bakıyorum ikinci yarıyı hep daha iyi başlıyor, kararlı başlıyor. Demek ki içeride bir şeyler oluyor. Yani bu futbolda çok önemli, özellikle Türkiye'de. Çok gelişmiş ülkeler, mantalitesi iyi ülkelerde sen motivasyona hiç gerek yok. O futbolcu zaten Almanya'da mesela. Her maçı finale oynar insanlar. Disiplin var. Bizim Galatasaray takımı tabii Okan için şey yapıyorlar. Avrupa'da yok diyorlar. Hedef küçülttüler ama kardeşim yani kusura bakmayın. <laughs> Onu da başarır ama siz sahip çıkın.
Ne kadar sahip çıkmak lazım? Şimdi Okan Buruk'un Galatasaray'da üçüncü senesi.
Bir kere Türkiye Ligi'ni zaman zaman Beşiktaş on beş yıl şampiyon olamadı.
E Galatasaray'ın da bir on dört yıl şampiyonsuzluğu var.
Şimdi Fener, Fenerbahçe, Galatasaray uzun süre olmadı. O zaman ne oluyor? Hemen kesin adam sade burada değil ki Başakşehir'de kupada ve iki kere üst üste şampiyon oldu.
Galatasaray'da.
O hocayı baş tacı yapmak lazım. O da daha sorumluluk duygusuyla bu Fenerbahçe maçındaki o görüntü çok kötü iki taraf içinde. Okan Hoca'yı ben çok beyefendi, kardeşinin antren, abisinin antrenörlüğünü yaptım. Kendisini çok fazla tanımıyorum. Öyle bir yerde rast geldiği zaman selamlaşıp şey yapıyoruz ama onu çok tanımıyorum. Fakat ben antrenörlük şeyini çok iyi uyguladığını düşünüyorum.
Peki değerli hocam, Galatasaray'da bu sene Okan Buruk şampiyonluk bir daha yaşarsa üç sene üst üste şampiyonluk yaşamış olacak.
Rekoru kıracak.
Bir Avrupa'ya transfer olmasında Okan'ın, hani Okan Buruk misyonunu Galatasaray'da tamamladı, artık Avrupa'ya gitsin diyebilir miyiz?
Şimdi, şimdi tabii her teknik direktör çok daha Genç ve çok daha yetenekli oyuncular, maddi açıdan kulübün sonlarına gelmiş oyuncular alırsan üst üste maçları biraz sıkıntı yaşarsın. Okan Buruk Avrupa Kupası'nda böyle bir şey yaptı. Bir de milli takımlara da gidiyorlar, geliyorlar, çok kolay değil. O Galatasaray'ın Avrupa şampiyonu olduğu dönem herkes Galatasaray'ın şampiyon olacağını görüyordu. Her maç aynı şeydi ama bu kadar üst üste maç oynamıyordu.
Şimdi ligin takvimi çok sıkışık.
Şimdi pazar, çarşamba, pazar, çarşamba, Avrupa Kupası, Türkiye Kupası, ya bu nihayetinde bunlar da insan, öyle inişli çıkışlı grafikler, o grafikler olacak.
Yani Galatasaray taraftarı umudunu kaybetmesin. Bu takım şampiyonluğa gidiyor diyorsunuz o zaman.
Şimdi kaybederler, ondan sonra da hep derler ki ah ah Okan Hoca. <laughs> Hep bunu gördük yani, yaşadık. Yani daha ne istiyorsunuz ya? Bir Avrupa kaldı, onu da başaracak. Destekle, medyada desteklemesi lazım. Şu anda Okan Türkiye'de yapılmayanları yapıyor Fatih Terim'den sonra. Fatih Terim'le arasında bir fark kaldı. Onun Avrupa Şampiyonası var.
Avrupa Kupası.
Zaten ben Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'ı sokaktan üç kişiye teslim etse zaten e, şampiyon büyük oranda Trabzon'u da katıyorum. Camia seni şampiyonluğa koşturuyor ama onları organize edip, onların psikolojisini anlayıp, antrenman bilimini güzel yapıp zinde tutmak çok da kolay değil böyle üst üste maçlarda. Mesela ben e, teknik direktörken böyle bir yere gittim, bir takıma gittim diyelim. Eğer üst üste çarşamba pazar, çarşamba pazar oynayacaksan sen futbol takımına çok fazla çalıştırıp da bazı şeyleri yerleştiremezsin. Ha, bunların tabii ki şeyi var, en azından tanıyorlar. Bir de adam bir gidiyor bilmem ne e, milli takımına, öbür tarafa gidiyor, geliyor Türkiye'de. Yani inan gına gelir futbolcuya. Devamlı aynı disiplinle aynı görevi yapmak ister, yapamayabilir. Bu dönemin bir, bir bölümünde Galatasaray'da bu yaşandı. Sonra toparladı hatta yani ama da tabii ki Fenerbahçe devreye girdi. Şimdi bakalım <laughs> hangisi şampiyon olacak. Ben Fenerbahçeliler yanlış anlamasın ama bir Türk teknik direktörün olduğu yeri daha çok destekliyorum.
Puan farkı açıldığı müddetçe medyada bir yapı tartışmaları ortaya çıkıyor. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin arasındaki pu- puan makası ne kadar açılırsa medya o hafta o kadar yapı, yapı, yapı diye konuşuyor.
Evet.
Makas daralınca yapı tartışmaları ortadan kalkıyor. Bu yapı tartışmalarına nasıl bakıyorsunuz?
Türkiye'de medyanın da bazı şeyleri kullandığını ve böyle bir değişik bir hava yaratmak ve doğru giden bir yerleri Bir kere medya tarafsız olmalı. Bakın Galatasaraylı yazarlar, Fenerbahçeli yazarlar, Beşiktaş, öyle bir şey yok. İnsan kalite gördüğünü yazar. Esas buralara bakmak lazım. Niye yani? Ben ben benim mesleğim gazetecilikse ben her gördüğümü anlatırım. Ama işte Türkiye'de onların da işi zor. Ha bizim gazetecimiz bizi niye? Bu doğru değil. Objektif olamazsın. Galatasaray'da Türkiye'nin takımı, Beşiktaş'ta, Fener'de, Diyarbakırspor'da, Erzurum'da o gözle bakıp mesleki ahlakla bu iş. Dikkat edin, birisinin bir şeyi yazıyor, onun tam tersini diğer tarafta. Bir de bir ara ne yapıyorlar? Medya istediği anda bir kulübü durdurabiliyor veya bir, bir iki şeyle uya, enerjisini, kulübün enerjisini başka yerlere çekebiliyor yaptığı şeylerle, yayınlarla. Yani şimdi bu kadar da çok üzerine tabii biz dönüp dolaşıp Galatasaray takımında biraz önce diyorsunuz ki taraftar bile ya komedi. Ne istiyorsunuz? on beş, on yedi, on sekiz yıl şampiyon olmadığı veya uzun süre şampiyonluklar yaşamadığı Galatasaray takımı iki, ikide iki yapmış. üç rekoru egal edecek e, şampiyon olursa hala yok taraftarın bir bölümü. Ben onu taraftarın düşüncesi olmadığını düşünüyorum.
V A R odasından gelen hatalı kararlar çok konuşuluyor. Eskiden olsa V A R yokken hakem görmedi, insanlık hatası denilebilir deniyordu. Ama şimdi onlarca kamera, daha fahiş hatalar var. Yani V A R odasına deneyimli bir teknik adam olarak, tecrübeli bir teknik adam olarak tavsiyeniz ne olacak?
Hiç, hiç yoktan çok iyi. Hiç yoktansa çok iyi. Zaman zaman yine bazı hatalar yapıyorlar. Bakın eskiden yaşadım futbol hayatımda. on metre offside'deki adam devam, gol. O Anadolu takımının seyircisi inanılmaz kızgın bir ortamda akşam spor stüdyosu vardı. Ya dedik bu golü nasıl şimdi anlatacaklar? O on metre offside'den gol. Akşam oldu, ring, ringlerdeki arızadan dolayı bu maçı gösteremiyoruz. Anladın mı?
Erman Hoca'yla e, Şansal abinin programı mıydı?
Yok, onlar onlar zamanında zaten bu inceleniyordu daha önceki yıllarda. Yine biz gelişiyoruz ama ağır gidiyor işler. Yani nedir, bu kadar zor mu? Avrupa'da bir başkanı, bizim Türk oyuncularından Avrupa'da oynayanlar, biz de başkanı hiç görmedik. Biz de bakın soyunma odasına girerler. Neredeyse formayı giyinip çıkıp oynayacak. Ya, ya.
Ya maç maç yemeğine gelen başkanlar var.
Tabii.
Ya maç günü maç yemeğine gelen başkanlar var yani.
Buyurun.
Tabii tesislerin içerisine girip.
Buyurun. Buyurun. Çok konuşulacak şey var ama gerek yok. <laughs> Çünkü herkes bildiğini yıllar.
Daha sonraki programlara bırakalım inşallah o zaman hocam.
Tamam, inşallah.
Kulp ekranlarından herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli hocam, Kulp izleyicilerine notunuz var mı?
Taraf seyrederken taraflı değil de tarafsız olmayı becerirseniz az sene, <laughs> şey, sinirlenirsiniz. <laughs> Hepsine tavsiye ediyorum.
Teşekkürler hocam.